Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar. Nasılsın Efoli? Çok iyi görünüyorsun. Evet doğru, idare eder diyorsun ama çok iyi görünüyorsun. Çok da şık görünüyorsun. Doğru, evet. Sana çok güzel olduğunu söylemişler miydi Efoli ve de çok tatlı olduğunu? Söylediler mi bunu sana hiç? Söyleyen olmadı mı yoksa? Söylediler mi sana çok tatlı olduğunu? Doğru, gerçekten çok tatlısın Efoli. İlk önce bir tane böyle seni izleyenlere bir öpücük versene. Buraya bakarak ama, buraya bakarak. Bir de ayağa kalk, bir sana bir bakalım mı? Kalk bir ayağa Efoli. Şöyle arkanı da bir dön. Dön bir arkanı, dön dön dön. Dön bir görelim hadi arkanı, poponu dön bakalım bir. Dön dön dön, arkanı dön. Dön. Dön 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 dön. Aa, aa, ne kadar şıksın Efoli. Şimdi geç yerine Efoli. Geç yerine, otur bakalım orada. Evet otur. Efoli, senin bu sergini bir göz atalım mı sergine? Olur mu? Müsaaden var mıdır? Sen mi hazırladın bunları? Ellerine sağlık Efoli. Gerçekten ellerine sağlık. Tamam, bir inceleyelim onları. Bir bekle. Bir bekle Efoli.
Bebe.
Arkadaşlar. O şu sevimliliklere bir bakın arkadaşlar. Ne kadar tatlı bebekler bunlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya resmen var ya. Şu kıyafetlerin tasarımlarına, bebeklerin yüzlerindeki tatlılıklarına, şu tombik bebeğe bakın arkadaşlar. Hele şunlara bakın. Fanatik takımına varana kadar Trabzonsporlu, Beşiktaşlı. Şu sarı kırmızı da Galatasaraylı olsun o zaman. Ay gerçekten harikalar. İşte arkadaşlar. Şu da Fenerbahçe olsun diyelim hadi. Taraf geçmeyelim. Dur bir dakika Efoli, bir dakika geliyorum hemen sana da. Gerçekten harikalar arkadaşlar. İşte gösteriyorum hepsini. Hepsini gösteriyorum. Efoli, bunlar çok güzeller. Doğru mu? Doğru. Efoli, sana bir şey sormak istiyorum. Sen ileride acaba modacı mı olacaksın? Olabilir mi? Doğru, olabilir. Peki Efoli, senin büyüyünce olmak istediğin bir meslek var mı? Ne olmak istiyorsun? Doktor. Doğru mu? Doğru. Peki ne doktor olmak istiyorsun? Ne doktor olmak istiyorsun? Ha? Bebek doktoru. Yani çocuk doktoru mu? Doğru mu? Çocukları çok mu seviyorsun? Ne kadar seviyorsun çocukları Efoli? Efoli, çocukları ne kadar seviyorsun? Ama bir bak bakalım, hiç de inandırıcı olmadı. Ne kadar seviyorsun çocukları? Ha? Az mı çok mu?
Efoli düşünüyor şu anda. Efoli, çocukları ne kadar seviyorsun? Arkadaşlarını ne kadar seviyorsun Efoli? Çok çok çok. Onlar da seni çok çok seviyorlar biliyor musun Efoli? Peki Efoli, sana son soru. Seni fazla yormak istemiyorum. Diyelim ki arkadaşların, abilerin, ablaların veya büyük teyzelerin, amcaların bu bebeklerden almak istediler. Birilerine hediye vermek istediler. Ama senin de zevkine çok güveniyorlar. Tamam mı Efoli? Sen hangi 3 tanesini almasını önerirsin onlara? Kalk bir göster bakalım Efoli. Kalk bir göster. Hangi 3 tanesi senin daha çok sevdiğin bebekler? Bak bak oraya bak. Hangi 3 tanesini daha çok seviyorsun? Al ve göster. Parmağınla göster. Tamam, elini de alabilirsin. Aa, birinci oymuş. Başka hangisi Efoli? Başka hangisi? Aa, sonra da bu elbiseliymiş. Başka hangisi Efoli? Başka bir tane daha. Bir tane daha. Aa, bir de oymuş. Efoli, sen yoksa kırmızı tonlarını mı seviyorsun? Doğru mu? Doğru mu Efoli? Doğru mu Efoli? Doğuyu doğu. Efoli, o zaman biz seni fazla yormayalım. Sana bir öpücük verelim mi? Hani ama bir sen şöyle geç, bir öpücük ver. Ne diyorsun? Hoşça kalın de. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Baba, baba, baba.
Bye bye. Efoli, sen cansın biliyor musun Efoli? Sen cansın biliyor musun? Ya sen bal lokmasısın. Bal bal. Öpüyorum seni Efoli kocaman. Bak Efoli bak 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 bak. Oh. Hoşça kal Efoli. Hoşça kal, bye bye.